Saygılı seyrediciler, Ana Tarafım programması Çokmaydan köyünde. Biz bulunuruz Akbaş Domna Trifonovnıñ evinde. Burada toplu küçük bir muzey, nerede gösterili Gagauz halkın kulturası. Domna Trifonovna, sağ ol derim size, ani teklif ettiniz bizi. Varınca manadasınız bize. Nice geldi size ideya böyle bir güzel müzeyi kurma. Küçük ama güzel hem önemli.
Biz küçükten ta mamulardan, barkalardan görürdük, hani evde çok laf ederdiler istoriya için. Mamum tarafından bilerdi de istoriyanı. Onlardan ben pek çok tutayım aklımda. O zaman da tutayım aklımda içerilerde hepsinde kış vakti düzen vardı. Hepsi bilirdi yürüme, dokuma ve bizi de orayı yapıştırdılar. Biz de orada masur mu yapırdık. Yürünürdük işleme, işleme, işleme pek işle ben de bileyim üzere. Yüründüm mamudan çok işle, yürüme de, dikme de, maşinkası, zinger var, tutarım onu. Ee, istoriya için pek çok işler vardı. Ben hilkin çekettim toplama, mamun naşo yaptı yerle. Te orada bir palatinsa var, bir de te orada Stefana Ganile yazılı. Onlar o kendisi dokudu, kendisi e, işleme işledi. Te bu trandelle de hep o kendisi yaptı. Onlar o kadar güzeldi, onlar teşası oldu yetmiş seksen yıllık ama hep öyle güzel. Nasıl onlar varınca toplamalı, sıvıtma, paçavra bir boya yapırmış. Ben onları topla, sıvıdamadım. Ta şkoladan ben onu çekettim toplama. Ta giderdim şkola. Şkolada isle işte istoriya öğrenirdim. Benim babam, dedim hep öyle знаменитый dädu İlk dünya cenginde pay almış, var medal zatı var.
Babam da pek рукодельница, her türlü işler bilirdi yapma elle de. Ona интереснойdu. Da onun için bana gelirden lazım bunu сохранить etme, toplama. O zaman e, Gagavuz çok vardı. Bugün hep Gagavuzlar çok yaşıyor. Bilinmeyen yarına kim yaşayacak. Gelecek vakitte demesin hani sizde burada hiç bir Gagavuzlar da yaşamadı. Onun için ben isterim toplama dedim bu el işleri görsün uşaklar bizim. Peşkir dokunurdu her bir evde. İşleme işlenirdi her bir evde. Kilim yapılardı her bir evde. Niçin onlar yaparlar? Dini vardı bir пословица, açan kız kız duyu, kız kız kundakta, e, çiğ sandıkta. Ona çekiderler hazırlama. O kız da ona lazım çiğ hazırlama. Hem de bu peşkirlik, bu işlemelik yaparlar dini evini düzme. Hem de обрядовый ölüde bağlardı mezarcılar, допустим, peşkir. Düğünde bizde o zaman da yaparım öyle büyük güzel düğünler. Hepsi cine sadıç koltuklarına konardı bu pe peşkirler. Onun için peşkir o kadar çok yapardılar bize köyde. Te bunlar hepsi peşkir. Hani toplandı, hep getirdi insan ba. Tinen de hep peşkir. Te burada te, te bu peşkir hani kırmızıyla hmm, kara. O da bin dokuz yüz on dokuz on sekizinci yıldan mı dokun, dokunmuş o bürüncük. Bürüncük biliyor insanlar o. Ben tüm aklımda vardı böyle tırtıl gibi. Biz ona taşıyardık dut yaprağı deyni. Büyütme tırtıllar, sonra da mamla kanadırlar, haşlak su içinden çıkarırlar, iplicek yapardılar, dokuyurdular. Ee, te bu peşkirler hani eskiden yani kara, karıyla kırmızı o da дореволюционный. Bize açan Rumunlar gelmiş o zaman çeketmişler getirme цветной мулине, цветной işleme. Te bu yastık güzel bende var, te orada te ben bu yüklük bende değil hani güzel olsun ama hani образцы. Naşı bilirmiş yapma bizim karla. Döşekte, yorgan yüzü de, yorgan yüzü pek çok var, yastıkla. Sonra nasıl bene bene yapırmışlar o navalaçkala, yastık yüzü derler. E, te onları ben savaştım toplama deyin görsün bizim gençler de hani güzel işler olurdu. Nasıl onlar varınca toplamayayım bilsinler. Kultura, o bizim kulturamız. O bizim babulan, mamulan, kız kardeşim Lellan, benim Lellan pek büyük rukodelницaydı. Bir bölüm vardı pek büyük rukodelница. Ona kadar çok işler bilerler yapmayı elle. Ona giydirirler kendini. Ya, e, işleme işlerde yakacıklarını, uşaklar düzürler. Var bir snimak benden benim kardeşimle bunun çocuğu ondan bir, bir yaşta, bir, bir ay raznicalar. Öyle güzel o takele yapılır, şeritli güzel trandil, hepsi elle yapılır. Hepsi kendileri yapardı. O kadar beğenirdi, o kadar o kadar isterdi yaşamak mı o zaman ben bilmiyorum. Hepsi evde olurdu, hepsi yemekler evde. Gitmerdi lafkadan bir şey alma pak. Mam derdi biz alırız pak tuz, şeker, sonra başladı şeker, hem de gaz, kerosin.
Kalan hepsi orada evde.
Domna Trifonovna, görerim, ani siz böyle bir büyük hoddolukla söylersiniz, ani büyün becerirsiniz toplama o işleri, angılarını ileriden ta insanlar, karılar yapardılar. Hoddulanırsınız bu işle.
Ben isteyeyim diye biz duyalım kendimizi, hani Gagavuzlar böyle işler yapardılar. Te ben size şimdi göstereceğim bir moda. Moda derler hasadan yaparlar modada karlar. Düzül genç karlar hem kızlar o modasız o çıkmardı. Siz bilirsiniz futasız, modasız, küpesiz, boncuksuz bir de karı çıkmardı sokağa. Вот. Nasıl bunlar korumada sıvıtma? Bakın onu bir iki yıldan işleme işlerdi. Bize işe de giderler, evde de her bir işin vardı. Kızın vardı işi. Hmm, temizlik yapmaya içerilerde. Gelinler, uşaklar bakırlar, adamlarına bakırlar. Ee, bunlar просто ben istemem hepsi bilsin de o zaman çok semyada vardı birlik. Semya bir yerdeydi. Hepsi evdeydi.
Biz biliriz, ani her bir halkın var böyle insanları, angıları çalışırlar toplama bu halk zenginliklerini. Varınca mı bize açıklayasınız, neyle ayrılır Gagauz halkın kulturası, adetleri, ustacılığı bu uğurda başka halklardan, te Moldovan, Ukrain, Bulgar halklarından? Var mı bizim Gagauzların özelliği bu uğurda, bu zanaatta?
Ee, ben bilmiyorum nasıl Bulgarlarla bana gelen Gagavuzlar pek yakın bize. Ben çok portret gördüm. Nerede Rubala'da bir türlü, boncuk biraz taze de Bolgarkalar taşıyarlar. Ukraynalar, конечно, orada hepten başka kültürü sana biz de bu bizim köyü yakın pek Moldovan köylerine. Bizde onlara, onlardan geçi çok laf da, çok traditsiya da, çok обычай. Te söyleyeceğim bir iş bak. Açan uşak olurdu, uşak başka köylerde Gagavuzki pak sadı çıvat edermiş. Ama bizde köyde alırlar kumatri. Kumatrizm bu pak Moldovanlarda var. Bizde pak sadı çıvat edermiş. Ama bizde alır, gelin, olmuş vakit hani dört, beş, altı, yedi kumatriyadan alırmışlar. То есть onlara hepsine peşkir bağlarlar, hepsi getirirler uşağa diye подарок. Hem de onlara geri de подарок verildi. То есть отличаться olmu bize çok karıştı moldavski kulturalarımızdan. Bize çok lafta var. Te jamka biz taşıyoruz kışın diğerden o jamka başka köyde hiç bilmiyorsa değil ama bize jamka diyoruz. Çok laflar var hani kulturamız karışıktan o güzel, bizim rubalar da güzel. Bizim одеждаlar söyledim hani hepsi evde olurdu, dokunurdu. Henilkin yapardı ince iplik den yapmayı o çıkmandan rubayı göstereceğim var bizim rubada çıkmanda. çıkmanda. Ee, adam rubasında hep yaparmışlar. Evde hep yürüyor, stan, naşı düzende dokuyurmuşlar. Hmm.
Buna göre ben sana hani pek отличие büyük yok. No bileyim hani açan yaparlar kilim, e, ta varınca ile, ile de, yorgan izi ta köyünü bir tarafından gelirler mamiye göstersin ama bilirdi какие-то узоры yapma. Onlar tuturlar на память aklında orada yoktu yazmak, yoktu tipar. Te pak tuturlar gücü bile naşır уже что-то осталось в голове. Ama bundan отличаться bir köyün uzorlar benzerdi. Ben даже dedim bir adama alsanız benden ne vardı sizin muzeye başka köyden bir adama. De ne Domnika sizin köyde sizin pasto başka, sizin görüneniz başka. Belki te onun için lazım sen onunla toplasın diye o sizin köy. Da gösterirsin olsun sen de bilsin insan.
Domna Trifonovna, te şimdi siz bunu topladınız, ama gelecek mi aklarınıza yapma hep böyle bir iş nice sizin mamunuz, babunuz yapardı? Te şimdi siz becer, becerersiniz mi bu işi kendiniz yapasınız?
Becereyim. <laughs> Ben yürüme benim.
Yürüme?
Yürüyeyim de.
Ne yürüyersiniz?
В данный момент çok iplik de yok ne almaz ve pensiyada bilirse <laughs> yetişmiyor para. Te bu palacıklar, te bu kuruklar yapayım. Çok var. Orada bir dört parça var bende yeni даже. Te bu korzinka görüyorsunuz, te onu da ben yaptım elimle. Hatta бумажный. Bumagadan yapıyorsun. Te o palaçka da o palaçkalar birbirine koyduk. Yürüyorsun.
Şimdi bu işi seversiniz mi? Gördük hani değil sadece becerersiniz toplama güzel işleri ama kendileriniz de yaparsınız.
Te yeşikte te onu hep ben yaptım. <laughs> İyi olunca ileriden düzen belki düzen de ama o pek büyük iş. O zaman çokluk vardı. Aile büyüktü vardı kim yapa, kim kırkırdı, kim yıkardı, kim ondan iplik yapardı, boyardılar. O целая процедура bütün güzden çekerlerdi de ona ta kış ortası başardı düzen koymazdı. Çok vakit geçen o taçen yapardı düzen. Düzen de her bir yerde vardı. Yoksa her bir yerde beklerdi. Konurdu o çirede açan bunun düzeni biraz tehnolojik o öbürü alacak ondan da yapacak o da. Kendi kendini giydirdi insan.
Biz biliriz hani e, önemli değil sadece toplama bu işleri ama becerme onları koruma da. E, var bir büyük isteminiz yapma güzel bir muzey Çokmaydan köyünde. Bu istemek gider mi ileri?
Güzel.
Ne yapılır burada? İşidir mi sizi insanlar angılarından bu iş çekilir ki bu ideya aslıya çıksın?
Biliyor hepsi hani bende var muzey. Çoyu te karşı gelip çıkarlar diye te bu bende donka var getireceğim sana. Püsküllü şalinka dilçekten getirdiler. Sonra bir adam bir değiren getirdi. Şimdi dün mezarlıkta bir çocuk dedi hani varmış çernilniţa açan bir şkola giderdik. Siz bilmiyorsunuz tele çernilniţa. Мрамор Чашки, как фарфоры, фарфоровые чернильницы biz orada ruçkayı bandırardık da yazardık. Varmış getireceğimiz школьную форму getirirdi bir fartuçuk. Bilirler var, gelirler ama en çok gelebilirsiniz mi kim bana? Te açan biri çok köye gelmiyor. Или İtalya'dan biri gelmiş, или Moskvadan biri gelmiş, Sankt-Peterburg'dan gelmiş, onunla, даже Kişinöv'dan, Tiraspol, Bender onunla gelirler. Ona istiyorlar bize olsun bir şey bu köyde уже sen bir muzey, bu kadar iş var da bize daha muzey yok. Ben de burada бесплатно hepsini yapıyorum.
Gelirler, gelirler getirirler bir şey muzeyinize ya da girerler bakma, tanışma.
<laughs> Getiriyorlar da, bakıyorlar da, tanışıyorlar da. Her türlü var. Saatle duruyorlar. Bir adam dört saat durdu. <laughs> Laf ettiydik.
Ne taa çok meraklandırır insanları? Te açan girerler, görerler, ne onları meraklandırır, ne söylerler?
Hepsi te bu işler yerlerinde yapılı, mayıl oluyorlar. Hani daha tuturmuş aklında, hani babası yaparmış böyle işler, maması böyle işler yaparmış. Ee, portret bende çok var, fotoğrafı pek çok var. Ben onları уже сортировать там отдельно семейные, свадебные, отдельно национальная одежда. Женщины, красота неописуемая, это национальный гагаузский костюм, kızlar. Çok fotoğrafı var pek. Отдельно, ну, участники это Первая мировая, Вторая мировая война var, отдельно голод var, отдельно var репрессии bende. Кстати, весь этот материал girer bizim kağıda, hani çıkacak do ayın bitkisine lazım çıksın bizim kağıdımız istoriya sela çıkmadan. Написанное Болгар Степан Степановичем мною.
Siz ikiniz?
Да.
Nicä geldi böyle fikir yazma böyle kiyadı?
Ben Stepan Степанович'in ardına gezdim on yıl oldu. <laughs> Ama последние три года уже geldi bize, alındık, sessiya решать etti, hani çıkacak kağıt, hani verir size добро, yazın. Sonra çeketti pandemiya, sonra çeketti cenk, tabii pek pek uzandı. Ama şimdi уже kağıdın maketi bende var, tabii ben varınca göstereyim ama pek istemeyeyim de deyni nazarlamam. <laughs> Açan çıkacak kağıt, o zaman, o zaman başka laf olacak.
Ne olacak açıklı bu kiyatta? Ne açıklayacağınız bu kiyatta?
Temince söyledim, во-первых, olacak orada старинные названия, te bu dereler, bayırlar, çayırlar, hepsinin adı vardı. Hangi meranın, her bir meranın adı vardı. Nereden o çekili var, orada описан. Sonra var, var перепись bin sekiz yüz elli dokuzuncu yılda hepsi перепись, прямо her bir adam kim köyde yaşarmış o vakit. O, o перепись orada var. O перепис'e göre ancak hepsi bulsun kendi predkilerini. Sonra o kağıda girecek bizim kilisede işlemiş bir adam, священник elli yıldan ziyade, adı onun Konstantin Malay. Konstantin Malay yazdı pek çok bizim köy için. Biz öyle bir kısmetli köymüşük, hani bizim için var yazılı yüz altmış yıl geri o kadar çok materyal, hani o ta yüze çıkmadı. O yazarken bizim обычайларın tradisiya başka köyünde hep o sırada Gagavuzların в основном. Kendisi Moldovanmış, но o kadar benirmiş bizim köyü, bizim обычайlar, tradisiyalar, orada var bir Oy, bir цитата nesi yazdı, ani желательно, ani te bu gagauzlar, te o gagauzlar yaşayacek bunnardan sora olsunnar hep olsa da bendesine ondan predkilene. Ani onnar o kadar sabırlıdı. Ondan kapısı kapanmamış, ondan hepsicii yokmuş hırsızlık, yokmuş sarhoşluk, yokmuş te bunlar hepsi yani harakterizovat eder bizim Gagauziya. Ben sanırım hani materiallar, Konstantin Malay'ın materiallar, hani bilki çıkacak bütün statyalar. Onlar печататься olurlar в Кишиневские епархиальные ведомости, vardı o bir jurnal Кишиневта, это религиозный журнал. Но там печатались и светские эти статьи, başka yoktu, видимо. Da bu çok интересно olacak her bir gagauza. Kim yaşıyor Gagauziyada da başka yerde de öğrenecekler traditsiya. Lazım te bizim, например, köyün gagauzlar bir boy ben vermişler, onlar da yapsın gagauz bizi dermişler, biz makedonyanец.
Vardı öyle insanlar da sizde.
Da, bize vardı Zotoviç familiya, bize vardı Sırbı familiya. Onlar hani Yugoslav на самом деле. Nereden geldiler burayı? Bunu da varım ardından.
Domna Trifonovna, şimdi açıklayınız bize, nice siz araştırırsınız bu istoriyi, nice bulêrsınız bu faktları, kim size yardım eder, kim verir bu fotoları.
Te ben söyleyeceğim. <laughs> Açan çekilirsin arama, прямо senin önüne çıkıyor material. Чисто случайно ben oturdum yanaşık польский ученый, исследователь, историк Ежи Юрок еще Хатлас. Belki siz bilirsiniz, öyle bir toyan adam. İstorik, o her bir kongrese gelirdi bizim. Da laf ede, laf ede, biz yetiştik, hani te ben de çıkmadan da te araştırayım istoriyi. Diyeyim, ben anladım, bu toplu bir şey. Di, size var mı elektronlu poçta? Var. Ben size, te bu e, епархиальные ведомости, Кишиневские епархиальные ведомости, ta ilk nomerden bitkiyeden ne kadar onda vardı toplu, a orada bir iki jurnal yetişmedi. Ben bir kış, bütün kış onları okudum, da konspektirovat ettim. Hangi jurnaldan bizim köy için naşı vardı, ben yazdım, yazdım, yazdım. No hem pek beni de bu Konstantin Malayev удивить etti, hani orada o kadar çok material var bizim kultura için. Da hiç ta kimse Maruneviç biraz ondan, ona hem Kuruoglu biraz ondan, biraz oradan naşsa yazdı, применять ederdi kendi statyalarında. Ama hani bütün statya hiç daha yoktu bir yerde. Te bil ki alacak bizim kağıdımızda.
Şimdi Domna Trifonovna, var adamlar, angıları istoriya bilgilerini üürenerler, bu uğurda çalışırlar. Siz kendi başına bu işi başladınız. Nereden bu bilgileri alırsınız? Nereden üürenersiniz?
Küçükten
Nereden örnek alırsınız bu işte?
yazırdım, arardım. Bir lafçaz orada bizim istoriya için bir şey, hiçbir şey. Te beni kurtardı o hani mamuların semyasında çok laf ederdiler istoriya için. Onlar ne anlasa bilirdiler. Her türlü пословица, kim ne yanına gelmiş. Mamunun mamusu. Ona Bolgarka dermişler. Hatta o yaşadı köyde, familiya uzun. Onun iki kardeşi hem bir kız kardeşi ona gittiler Braziliya yirmi altıncı yılda. Ona bir de bir kardeşi gelmiş, sonra gene gitmiş geri. Ona vidimo semyalarını, bütün aileyle gittiler oraya, oraya gitmediler yalnız.
Şimdi kağıda o material girecek birden. Biz bir şey bilmiyoruz. Bak familiya, имена hem отчество. Size babamı bilirdik da bu kardeşlerini de kız kardeşini de bilirdim. Az pek var buldum size. Çoyu gitti köy, köyden Brazilya o zaman. Te bizden de gitti onlar ama bilmiyorlar. Ne adı insan bilmiyor. Unutmuş уже. Уже kaldı o поколение hiçbir şey bilmiyor. Ben burada şimdi biraz kızıştırayım, belki başlayacak biri o alacak kağıdı da okuyacak. Aa te bizden de filan adam gittiydi. Belki o da bulacak, belki olacak связь в конце концов, onu bulacaklar kim yaşıyor Brezilya'da büyük çokluk o zaman gitmişler. Pek zor vakitte. Rumunlar oradan o zaman.
Siz söylersiniz, hani var pokoleniyalar, angıları şimdi hiçbir şey bilmiyorlar. Şimdi gençler ne için lazım öğrensinler bizim istoriyamızı? Kimin için siz yaparsınız bu işi? Kimin için sayırsınız, hani lazım yazma böyle önemli kağıtları? Niçin bu lazım?
Niçin lazım deyni biz ощущать edelim kendimizi, hani действительно biz gagauzuz, bu toprağı biz burada başka türlü yaptık. Burada пустыня, степь nice до, до нас степь известно. Biz gagauzlar burasını kazmışlar, ev yapmışlar. Te bizim köy, например, bizim köy, siz gördünüz belki sokaklar uz, проектировать etmiş injener с Петербурга. Sonra vardı vakit açan evleri yapardılar, hepsini bir fasonda ev lazım olsun, prispayla, direkle. Ama до этого biz açan gelmişler bir o zaman землянка, даже evin taa çoyu yer, yerin içindeymiş. Pak крышасы bir damlacık yukarıda durmuş. Bunu lazım молодежь bilsin.
Domna Trifonovna, göreriz, hani siz toplarsınız hem el işlerini, angılarını yaparlar, yapardılar ta o zamandan, hem de istoriya materiallarını da göreriz, hani bu işler şimdiden sonra olacaklar açıklı kağıtta. Şimdi böyle bir soruşum olacak. Biliriz, hani bu işi yaparsınız parasız. Siz öyle bize dediniz. Göreriz, hani şimdiden sonra çok material var. Bu müzeyin geleceğinizi geleceğini nice görürsünüz? Niye istersiniz ki bu muzey olsun ileri doğru? Niye burada lazım yapılsın? Nice lazım koruma bu materialları? Ki ileri doğru açan turistler, belki başka insanlar da bizim Gagauziyadan gelecekler size mayıl olsunlar. Hani burada güzel bir muzey kurulu.
Ben bana обещать ettiler Dom, Dom kulturı remont yapacaklar da orada verecekler bir e, içer büyük de orada olsun benim hepsi materiallar. Ben kendim istiyorum onu оформить, ben вечно yaşamayacağım. No kalsın benden. Ne var ben size daha göstereceğim neler var. Ko görsünler bak açan çeketi biri geliyor çeketi aktarma ne var o вникаться o istiyor daha çok bilme. Böyle hepsi can böyle idiyken siz bilirsiniz kıyışamıyorlar gelme. Bir karın evinde naş kıyışamıyoruz gitme. Ama olduğundan ili bir ev mi alacaklar bilmem var bütün eve var naş koyma. Kufnenin işlerini kufne kasa marida büyük içerim küklükler, işlemeler hepsini koyma yerli yerine. Одежда da hepsini rubalar da çok var.
Çokmaydan köyün geleceğini nice görürsünüz?
İsteyim insan kalsın burada. İsteyim uşaklar gelsin geri. Olsun hepsine iş.
Ben bileyim, hani beniyle hepsi, onlar постоянно интересоваться oldu, naşı oldu, ben gruppalardayım. Açan köyde bir şey olur, hepsi с восторгом воспринимают, hepsi cenneti, bizim köyde de bir şey var, isle. Hepsi beni yandan çıktı, hem orasını никогда unutmuyorlar. Bende var iki çocuk, hem bir племянник, hani hep akıllı burada. Hepsini var interes köy, köyde bir şey olsun.
Ne istersiniz siz başlama hepsi insanlara, diil sade Çokmaydan köyün yaşayanlarına, ama Gagauziyanın yaşayanlarına da.
İlkin sağlık hepsine, hem de olsun garmoniya, bilmem nasıl bizimce söylemem ama garmoniya kendinden, garmoniya da olsun uşaklarla, semyasının, ailesiyle, hem de prirodayla. Biz koruyalım prirodayı, biz pek зависит ederiz prirodadan. Prirodayı kovalarsak, koruyarsak, olacak hepsi ise hem de hepsinde olsun мир. Şimdi pek важный bir вопрос, hepsinde olsun. Biz cenk istemiyoruz.
Bekim lääzım herzaman insannar birleşsinnär ki korumaa kulturamızı, dilimizi, dinimizi dä.
Nu, ne var kultura bizde? Kultura giri, muzey de giri, bibliotekalar da giri, şkolalar da, sadiklär de. Yok, к сожалению, bizde yok poet, yok pisatelimiz var, herse değil yani, sizde yok inteligensiya. Var bizde biraz inteligensiya. Biz te ne kadar işledim ya, bibliotekada kırk yıl işledim. Biz hep savaştık insanı çıkarmaa. Vardı bizde vokalnıy grupada vardı, танцевальный grupamız da pek büüktü. Taa ileri, taa, taa kaaviydi kultura. Tölä lääzım, islää olsun bizdä dä, <laughs> nicä başka küülerdä.